Japonya'nın Chugoku bölgesinde Seto İç Denizi'ne nazır, yemyeşil tepelerle çevrili şirin bir kasabada yaşayan Hiroshi için o sabah, diğerleri gibi sıradan bir gündü. Takvimler 1999 yılının 30 Eylül'ünü gösteriyordu. Hiroshi, yerel bir nükleer yakıt üretim tesisi olan Tokaimura'daki CCO uranyum işleme tesisinde teknisyen olarak çalışıyordu. Her sabah olduğu gibi bisikletine atladı ve işine doğru yolda çıktı. İçinde ufacık bir sıkıntı bile yoktu. Çünkü bu tesis, kasabanın ekonomisinin bel kemiğiydi ve yıllardır sorunsuz çalışıyordu. Tesiste çalışanlar genellikle güvenliğe büyük önem verildiğini bilirdi. Ancak o gün küçük bir hata zincirleme bir felakete dönüşecekti. Hiroshi, iş arkadaşları Hisashi Ouchi ve Masato Shinohara ile birlikte yeni bir parti uranyum işleme görevindeydi. Normalde uranyum çözeltisi özel bir tanka otomatik pompalarla ve kesin miktarlarda aktarılırdı. Ancak o gün işleri hızlandırmak amacıyla manuel bir yöntem kullanmaya karar verdiler. Belki de bir zaman baskısı vardı ya da sadece daha pratik olacağını düşündüler. Bir kova kullanarak zenginleştirilmiş uranyum nitrat çözeltisini doğrudan bir çökertme tankına dökmeye başladılar. İlk kova, ikinci kova, üçüncü kova ve ardından 16. kova. İşte tam o anda korkunç bir şey oldu. Tanktaki uranyum miktarı kritik kütleye ulaştı. Kimyasal bir reaksiyonun ötesinde tam anlamıyla bir nükleer zincirleme reaksiyon başlamıştı. Oda anlık mavi bir parıltıyla aydınlandı. Gözle görülebilen bu ışık, Hiroshi'nin ve arkadaşlarının o an için anlamlandıramadığı bir tehlikenin habercisiydi. Nötron radyasyonu, görünmez bir düşmanla mücadele. Hiroshi, Ouchi ve Shinohara, mavi parıltıyı gördüklerinde büyük bir enerji dalgası hissettiler. Hemen ardından mide bulantısı, baş dönmesi ve bitkinlik başladı. En yüksek radyasyon dozunu alan Hisashi Ouchi'nin durumu saniyeler içinde kötüleşti. Vücudunda yanıklar oluşmaya başlamış, hücreleri hızla parçalanıyordu. Tesisteki diğer çalışanlar duruma müdahale etmek için seferber oldu. Güvenlik protokolleri devreye sokuldu. Alarm zilleri çalmaya başladı. Ancak görünmez düşman, yani radyasyon, zaten yayılmaya başlamıştı bile. Tesisteki herkes tahliye edildi. Ancak 3 teknisyen felaketin kalbinde kalmışlardı. Devamı Parti 2'de.